Asce GYO halka arz incelemesi. Bu çalışmada Asce GYO'nun halka arzını incelemeye aldık. Sorularımıza cevaplarını vererek ilerleyeceğiz. Bu şekilde şirkete ilişkin yatırımcıların bir kanaate ulaşmasına katkı sunmayı amaçlıyorum. Sorularımızın cevaplarını aramaya başlayalım. Asce GYO ne zaman kuruldu? Ak Hilal Gayrimenkul unvanı ile iki bin on yılında kurulan şirket, iki bin on bir yılında Asce İnşaat'ı bünyesine katarken unvanını da Asce İnşaat olarak değiştirdi. Ardından on dört Şubat iki bin yirmi üç günü G Y O firmasına dönüşürken unvanını da A S C G Y O olarak değiştirdi. Ortakları kimler? Şirketin sermayesinin yüzde yüzü Konukoğlu ailesine ait bulunuyor. Sermayenin yüzde altmış dokuz ile en büyük pay sahibi Abdülkadir Konukoğlu. Şirketin ortaklarının farklı sektörlerde faaliyet gösteren çok sayıda şirketi bulunuyor. Faaliyet konusu nedir? Asce GYO, gayrimenkul yatırımları konusuna odaklı bir şirkettir. Şirketin portföyündeki taşınmazların toplam değeri nedir? Şirket merkezi hariç portföyündeki taşınmazların toplam değeri sekiz virgül sekiz milyar liradır. Bunun yüzde elli iki virgül biri Gaziantep'te bulunuyor. Gayrimenkullerin ağırlıklı niteliği nedir? Taşınmazların yüzde altmış bir virgül dokuzu arsa ve arazi niteliğindedir. Bağımsız bölümleri ne amaçla elde tutuyor? Elinde farklı projelerden toplam beş yüz altmış adet bağımsız bölüm bulunuyor. Bunlardan iki yüz kırk ikisi satış amaçlı, üç yüz on sekizi kira amaçlı elde tutuyor. Yürüttüğü proje var mı? Şirketin elinde altı inşaat ruhsatlı proje ve bir adet ruhsatı yenilenmesi gerekli proje bulunuyor. Bunlardan beşi Gaziantep'te, ikisi Ankara'da bulunuyor. Projelerin arsaları firmaya ait ve toplam piyasa değerleri iki milyar lira. Projeleri depremden etkilendi mi? Şubat iki bin yirmi üçteki deprem felaketinden diğer illere göre nispeten daha az etkilense de Gaziantep'te etkilendi. Projeler depremden zarar görmedi. Gaziantep'te kontrollerden sonra inşaat faaliyetleri tekrar başladı. Ana gelir kaynağı nedir? Şirketin ana geliri taşınmaz satışı ve kiralama gelirlerinden oluşuyor. Satış ve kira gelirleri ağırlıklı olarak Gaziantep'te gerçekleşiyor. Satış gelirleri büyüyor mu? Son üç yılda gelirlerde dalgalanma var. Hasılatı iki bin yirmiden bu yana bir yıl artıp bir yıl azalıyor. iki bin yirmi iki yılında artan satışlar iki bin yirmi üçün ilk çeyreğinde gerileyen taşınmaz satışı ile birlikte düştü. Şirket gelirdeki dalgalanmayı inşaatın üretimi, alıcılara teslimi ve muhasebeleştirme dönemleri arasındaki değişkenliğe bağlıyor. Şirketin varlıkları nelerden oluşuyor? Şirketin varlıkların yüzde doksan dördü duran varlıklardan oluşuyor. Bunlar ağırlıklı olarak yatırım amaçlı gayrimenkuller. Taşınmazların güncel değeri ilk defa iki bin yirmi iki yılında tespit edildiği için varlıklar içindeki ağırlığı yükseldi. Kısa vadeli alacaklıları kimler? Şirketin kısa vadeli borçların tamamı ilişkili taraf olan ortaklarına ait. İşletme sermayesi ne durumda? Şirketin mevcut yükümlülüklerini karşılamak için en az on iki aylık yeterli işletme sermayesi bulunuyor.
Net karı nedir? Şirketin dalgalanan satışlarına bağlı olarak net karı yıllara göre azalıp çoğalıyor. Düzenli bir kar artışı bulunmuyor. Halka arz edilen miktar ne kadar? Şirketin halka arz edilen nominal payı doksan dokuz milyon lira değerinde. Büyük ortak Abdülkadir Konukoğlu'nun halka arz edeceği nominal tutar altmış altı milyon lira. Toplam halka arz edilecek nominal tutar ise yüz altmış beş milyon lira. Halka arz sonrası şirketin halka açıklık oranı yüzde yirmi beş virgül sıfır dört olacak. Halka arz fiyatı nedir? Hisse on iki T L altmış kuruştan halka arz ediliyor. Ne zaman halka arz edilecek? Bu çalışmayı yaptığım sırada henüz halka arz tarihi açıklanmamıştı. Hangi pazarda işlem görecek? Yıldız pazarda işlem görecek. BIST kodu nedir? BIST kodu ASGYO olacak. Hissede iskonto var mı? Hisse yüzde on virgül yirmi iskontolu halka arz ediliyor. Bireysel yatırımcıya tahsis oranı nedir? Halka arzın yüzde sekseni bireysel yatırımcıya tahsis edilecek. Bir yatırımcı en fazla ne kadar hisse alabilecek? Bir yatırımcının alabileceği maksimum hisse miktarı, halka arza katılım yoğunluğu ile değişebilmekte. Yan tabloda olasılıklara göre alınabilecek en fazla hisse miktarını görebilirsiniz. Halka arz büyüklüğü ne kadar? Şirketin halka arz büyüklüğü iki virgül bir milyar lira. Halka arz şekli nasıl olacak? Halka arz, hem sermaye artırımı hem de ortak satışı şeklinde gerçekleşecek. Bu nedenle halka arzdan elde edilecek gelirin bir kısmı şirkete, bir kısmı da hakim ortak Abdülkadir Konukoğlu'ya gidecek. Halka arzdan ne kadar gelir elde edilecek? Masraflar düşüldükten sonra ASCEGYO halka arzdan net yüz yirmi dört yedi yüz kırk sıfır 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 lira gelir elde edecek. Halka arz eden büyük ortak Abdülkadir Konukoğlu ise net sekiz yüz dokuz milyon iki yüz kırk bin altmış lira gelir elde edecek. ASCGYO elde edeceği geliri ne yapacak? Şirket elde edeceği gelirin yüz elli milyon lirasını ilişkili taraflara olan borçlarını ödemede kullanacak. Kalan yaklaşık bir virgül bir milyar liranın yüzde altmışını projelerin finansmanında, yüzde yirmisini arsa ve gayrimenkul alımında ve diğer yüzde yirmisini faaliyet giderlerinde kullanacak. Abdülkadir Konukoğlu'na gidecek tutardan ise ASCEGYO herhangi bir gelir elde etmeyecek. Fiyat istikrarına yönelik garanti var mı? Halk Yatırım fiyat istikrarına ilişkin planlaması olmakla birlikte garanti vermemekte. İşlem yapılması halinde otuz gün süreyle sınırlı olacak. Kaynak olarak halka arz gelirinin yüzde yirmisi kullanılacak. Taahhütler neler? Şirket halka arz sonrası bir yıl süresince bedelli sermaye artırımına gitmeyecek. Abdülkadir Konukoğlu bir yıl süresince dolaşımdaki pay miktarını artıracak şekilde satış ya da halka arz yapmayacak. ASCEGYO hakkında sizin görüş ve düşünceleriniz nelerdir? Videonun altındaki yorum kısmında paylaşırsanız çalışmalara katkıda bulunmuş olursunuz. Videonun sonuna geldik. Beğeni butonuna tıklamayı ve abone olmayı, görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın.